Sevgili Bursa Uludağ TV izleyicileri, bugün Bursa'nın Enleri programımızın konuğu, duayen büyüğümüz, iş adamı Mehmet Sadık Sarsıcı. Mehmet Sadık Sarsıcı ile ilgili bugün Bursa'nın Enleri programında çok güzel, hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Kendisi yakından tanıdığım bizim büyüğümüz, aile büyüğümüz sayılır. Çok enteresan bir hayat hikayesi var öncelikle. Sıfırdan zirveye gelen bir hayat hikayesi var. Kendisiyle kısaca iş hayatını, geçmişini konuşacağız. Hacı abi, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Programımıza onur ve şeref verdin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kısaca Hacı abi, detayına gireceğiz ama kısaca Mehmet Sadık Sarsıcı kimdir? Bize kısaca kendinizi biz tanıyoruz ama Bursalılar da duysunlar ekranlarımız aracılığıyla.
Evet.
Kısaca alalım.
Evvela Allah hayırlı olsun diyeyim.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı işler versin. Kazasız belasız olsun.
Amin.
Şimdi benim az çok belki kulaktan da duymuşsun. Ben 74'te Muş'tan Bursa'ya geldim.
Evet.
Evet, benim hayat hikayem çok uzundur. Eğer çok detayına girersek 2 gün, 3 gün, 5 gün belki içinden çıkamayız.
Evet, tam bir kitap olur ama sen özetleyerek bize...
Ben biraz özetleyerek gideceğim.
Evet.
Tabii küçük yaşta köyde büyüdük. Ziraatımız vardı. Hayvancılık yapardık. Lakin babam iyi bir esnafıydı. Şehirdeydi. Öyle büyüdük. Pek ben ziraatı sevmezdim. Hayvanları severdim. Bir abim, diğer abim de hayatta sevmez. O da ziraatı severdi. 17-10 yaşına kadar, 17 yaşına kadar kimse beni hayvanlardan ayıramadı. Öyle bir şeyli hayatım var. Hep dağlarda, ormanlarda gezdim. Kuzularla, yağmur, yağış, kış. Korkmazdım. Bir sefer babam bana demişti: "Bu oğlum korkmaz. Hiçbir şeyden korkmaz." Babam öyle demiş ya.
Evet.
Tamam. Gece dur. Göz gözü görmez. Dağda, ormanda yağmur yağar. Kar, yağış. Yani gece kaldığım zamanları biliyorum ben. Birkaç tane önemli özel hayatım var bu şeyle ilgili.
Buyur abi.
Çoban çırağı derler bizde.
Evet.
Çoban çırağı olarak vermişler beni ama 10 yaş, 12 yaşındayım. 12-13 yaşında ancak varım.
Çobana yardım ederim. Ama Nisan ayları soğuk, buradan aşağı ayaklar suyun içinde gece. Tabii ormanda erkek tohlun içinde yatıyorum geceleri. Hani hayvan atım haberimiz olacak ya.
Evet.
Bir çığınadılar beni. Hayvanlar bir çığınadı. Küçüğüm ya, kalktım. Yağmur, karanlık. Kalkar kalkmaz ayıyla karşı karşıya geldim. Elleri böyle bir kaldırıp bir bağırdı, böyle ayağa kalktı. Ya o halde o şeyde köpeğim var ya da köpeğe seslendim. Bağırdım, değneği böyle kaldırdım. Hani köpeğe de seslendim. Değneği böyle kaldırdım, köpek ulaştı. Nasıl vurdu? Bunu yatırdı. Ya yenişe karanlık, yağmur, köpek ona götürür, ben de peşinden. Şimdi kendi kendime diyorum, ben akılsız mıydım? Hani derler ya cahil cesur olur. Yani bizim belki de o zamanki <laughs> cesur olmaz.
Büyük cesaret.
Ya şimdi mümkün.
Yani ayı gidiyor, sen daha peşinden niye gidiyorsun?
Tabii.
<laughs>
Şimdi hayvana çınlayarak kalktım altından. Düşünüyorum zamana geçtiği zaman. Ya derdiler babam, cahil oğlum cahil cesur olur. Demek biz cahilliğimizden mi cesurduk bu kadar o zamanlar? Şimdi çocuk bak 10 yaşından çocuğu bakkala gönderemezsin.
Evet, aynen öyle.
Düşün. Bir gün yine bahsedebilirim değil mi?
Tabii ki, tabii Hacı abi, önemli.
Önemli. Bir gün çoban gitmiş, bırakmış. Kimse koyuna giden yok. Köyde en çok koyun bizim. Mecbur ben gittim. O gece yağmur, yağış, ormana daldı koyun 500-600 tane, yani sürüyeler 3 tane 5 tane değil.
Evet.
O zaman baharında biliyorsun kurtların aç zamanı kurtlar saldırıyor ama bir köpek yedim çocukluktan, yani resmen arkadaş gibiyiz. Öyle yetiştirmişim. O sabaha der, 3 tane köy sürüsü vardı. 25 tane kurda verdiler. Köyün üstüne ben o ormanda sabaha der o koyunu dolandırdım tek başıma o köpeğle. Bir tane kurda vermedim. O geceyi hiç unutamam. Görmüyorsun, sürüyü görmüyorsun. Hayvanın ayak sesine gidiyorsun. Yani hayvanın ayak sesine gidiyorsun.
Maşallah, evet.
Koşuyorum. Keçe alıyorum, tur atıyorum böyle. Hani koyunu kurda vermeyeceğim ben, kurda koyun görürsem ne yüzden köye giderim, öyle düşünürüm, öyle kendimi hissederim. Yani benim gibi adam koyunu kurda verir mi? Yani öyle bir heyecanla o koyuna o gece sabaha kadar yatmadım.
Öyle geçti.
Hacı abi tabii çocukluk yıllarında köyde işte çiftçilik, hayvancılık, sen daha çok hayvancılık bölümünde hizmet etmişsin. Birçok anıların, hikayelerin var. Buralara kadar çok iyi. Bir de çok genç yaşta ailenin, kalabalık bir ailenin bütün riskini, sorumluluğunu sırtınıza alarak Muş'tan Bursa'ya göç etme kararı aldırıyorsunuz aileye. Ve böyle bir sorumluluk alarak Muş'tan Bursa'ya geldiniz. Bir de bu bölümü anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Zaten detaylarına girsem dediğim gibi içinden çıkamayız.
Evet.
Belki iki gün Muş'u anlatsam hayatım bitmez. O kadar anılarım, o kadar hikayelerim var ki çocuk yaşta. Buraya gelişim tabii bir dayımla olan bir karar almıştık. Artık memleketten gideceğiz. Yani Bursa'ya göçeceğiz. Göçeceğiz ama ben askerlik yapmamışım. Yaşımı mahkemeye verdim, babam da gelmedi. Amcamı götürdüm. Neyse yaşımı büyüttüm, asker oldum. Askerden terhis oldum. 74 Nisan ayında. Askerden terhis olduktan sonra gideceğiz dedim. Babam kabul etmedi. Köyümüz var, arazimiz var, yaylalarımız var. Gerçekten baba dededen kalma 150 sene. Ben gideceğim dedim. Büyük şartlarla varasıyla babamın detayına girmiyorum. İkna ettim. Tamam dedi. Bizi götürüyorsan bundan sonra sorumluluk sende. Bize bakacaksın. Ben de dedim tamam sizi götüreyim bakacağım dedim. Ve 20 nüfus, kız kardeşim de evi ayrı, onu da aldım. Eniştem de gelmedi. Bir kamyon tuttum. Bütün eşyayı yükledim. Tabii şimdi o zaman gibi böyle mobilya, koltuk çubuğu yok. Buğdadır, undur, yağdır, dendir, yataktır, yorgandır. Yükledim, çoluğu çocuğu doldurdum kamyonun içine. Ne ev tutmuş ne bir bismillah yola çıktım. Hani derler ya, ya bu ne cesaret? Cahil yine söz geldi oraya. Cahil Cesuroğlu hiç unutmuyorum. Şimdiki aklım olsa ne cesaretle götürün bize bak, bakacağım size diye. Yani şimdi diyorlar çocuk çalışıyor diye askerden yeni geldi hele bir sene oldu. Çalışır amcası. Deyince ben kendi kendime Allah Allah askerden geldi. Ben askerden geldim. Bu kadar nüfusu üstlendim. 1500 kilometre buraya getirdim. Hala cahil büyüyecek de çalışacakmış. Hayret ediyorum. Bu işlerde biraz hayretle bakıyorum.
Evet.
Yükledim geldim. Kapının önüne dayımın oğlunun küçük bir ev var, onun önüne çektik. Aradı bir ev bulduk, çoluk çocuğu götürdük, doldurduk. Sonra gece çocuklar geldi. 20 nüfus bir evin içine, mutfakta, koridorlarda yatıyoruz.
Tam memleketten biraz paramız vardı. Bir tane arsa aldım. Hemen acele 2-3 ayın içinde bir iki katlı ev yaptım. Çoluk çocuğu doldurduk içine. Ne olacak? İki kardeş. O bunlar hep küçük. Okuyanlar var. Çalışmayan var. Bir iki kişi çalışıyoruz. İki kardeş. Yeniden sıfırdan başladım. Burada o ticareti, babadan kalma ticaretimizi, işimizi, her şeyi bıraktık. Burada ben inşaata başladım. Çıraklığından ustalığı, kalfalığı, taşeronluk, müteahhitlik. Böyle bir hayatım başladı. 2 ay çıraklık yaptım. 2 ay sonra kendim Bursa'nın çeşitli yerlerinde çok işler aldım, yaptım. Yurt dışına gittim. Oradan geldim.
Bir de Suudi Arabistan'da uzun soluklu kaldınız.
İlk Libya'ya gittim.
Evet.
2 yıl o şirkette çalıştım, gittim geldim. Hatta 2 yılda da 1,5 yıl temelli döndüm. Tekrar burada işlerimi kurdum. Bir daha nasip çıktı, Arabistan'a gittim, Alman firmasına. Geldim bir daha özel gittim. Orada bir Arap firmasına anlaştım, şirket kurdum. Geldim buradan işçi götürdüm. Orada müteahhitlik yapmaya tekrar başladım, anahtar teslimi. 10 sene Medine'de geçti. Oradan da temelli dönüş yaptım.
Sadık Emlak diye gayrimenkul emlak işine, arsa alım satım işine bir dönem döndünüz, başladınız.
Geldim. İşte Evet, şirketlerimi kurdum. Hatta memlekete yatırım yapmak istedim. Amitler Otomotiv yan sanayi yerini aldım, teşvik belgelerimi çıkardım. Allah rahmet etsin Cumhurbaşkanımız Turgut Özal vefat edince benim projem ele kaldı. Yani ondan sonra giremedim. Her şeylerim hazırdı. Bütün amacım yani kendi ülkemde burada çalışıp orada bir fabrika kurup orada insanlara iş vermek amacındaydım. Olmadı, nasip olmadı. Bayağı para harcadım. Tekrar burada inşaatlarıma devam ettim. Emlakçılıktan müteahhitliğe. Ondan sonra benim projelerimi Sayın Mustafa Bozbey çizerdi. Ondan sonra
Sarbey'in açılımı Sarsıcı ve Bozbey'in Beyi.
Evet.
Şirketin kuruluşu.
Sarbey, evet, ortak Hamitoğlu'yla Bozbey Limited Şirket arasında kurulan bir firmadır.
Evet.
Anlaştık. 370 daire bir inşaat. Beraber başladık. Tabii onu devam ettirirken Bozbey'in işleri bu tarafta çoğaldı. Gelip gidemez oldu. Hacı abi dedi benim yetiştiremiyorum. Sana ben de istemedim ayrım ama yok illa dedi ulaştıramıyorum. Ondan sonra hisseyi bana devretti. Birkaç tane beri ortak devam ettikten sonra. O gün bugün yani iş hayatı böyle Bu arada Yavuz Selim Spor Kulübü'nün kuruluşunu biliyorsun.
Oraya gelecektim, oraya gelecektim. Başkanım siz tabii Hamitoğulları, Sarbey inşaat şirketlerinin çok aktif, çok yoğun olduğu, işinize yemediğiniz, zamanınızın çok kısıtlı olduğu bir dönemde Yavuz Selim Spor Kulübü Başkanlığından önce Yavuz Selim gençliğine, Yavuz Selim'e verdiğiniz daha büyük bir hizmet var. Ben buna şahidim. Onu hemen burada değerlendirmenizi isteyeceğim. Sevgili izleyiciler, Yavuz Selim Spor Kulübü federe olacak. O dönemin şartları çok ağır. Hiç unutmuyorum, 14 milyar 250 bin lira Türkiye Futbol Federasyonu'na para gidecek. Biz gençler Hacı abiye gittik. Dedik ki Hacı abi bu parayı sen bir kısmını vereceksin. Daha kalan kısmında mahalle seni kırmaz. Bu parayı toplayacağım. Bu kulüp federe olacak. Hacı abi sağ olsun bizim önümüze düştü. Mahalle esnaflarını bir bir gezdi ve o süreçte de o parayı denkleştirdik. Kulüp federe oldu. Sene 1994. Önce bu kısmı bir Hacı abiden dinleyeceğiz. Daha sonra da tabii Hacı abiye gittik. Bizim başkanımız sen olacaksın. Bu tesisleri bize sen yapacaksın dedik. Mahallemize, kulübümüze başkanlığı kabul etti. Sağ olsun, eksik olmasın. Akabinde de Bursa'ya, Türkiye'ye örnek bir tesisi hayata geçirdik. Bu tesisler Bursa'ya ve Türkiye Amatör Spor Kulüplerinin tamamına örnek olmuştur. Öncelikle bu federe olurken parayı toplama serüveni var Hacı abi. Biz esnafı gezerken olumlu olumsuz tepkilerle karşılaştığınızda ortaya koyduğunuz bir dirayet vardı.
Evet. Şimdi tabii sağ olun sizlerin teşviğiyle ben futbolu bilmem. Kornel penaltıyı duymuşum ama nerede penaltı olur, nerede kornel olur bunu da bilmem. Topa vurmasını da bilmem. Geldikleri zaman dedim kardeşim ben ne anlarım spordan? Korneri bilmem, penaltını bilmem. Ya bana işte dediniz ya Hacı abi sen şirketler yönetiyorsun, iş yönetiyorsun, idareyi biliyorsun. Sen o kısmına bak, gerisini bize bırak. Senin bilmene gerek yok çok. Neyse sağ olun. Girdik biliyorsunuz sizin.
Evet.
Yavuz Selim Spor Kulübü başkanı oldu. Başkan olursan başkansın yani. Ben o sıfatla arkadaşlarla başladım gezmeye. Bir yere gittik. Bir tekstil fabrikasına. Bursa yönetimi sizinle görüşelim. Tekrar içeri gitti, geldi, hiç unutmuyorum. 1000 lira para getirdi, 1000 lira.
Bugünün 100 lirası. <laughs> Evet.
Bugünün 100 lirası da değil.
Evet.
Bugünün 100 lirası da değil. Başkan dedi ya görüşemeyecek, bunu alsın gitsinler. Ya ne demek ya? Ben para dilemeye gelmedim. Ben Yavuz Selim Spor Kulübü'nün başkanıyım. Yavuz Selim gibi bir mahallede oturuyorum. Bu kadar mı bu kulübün değeri, başkanın değeri yok? Ben dilenci miyim? Tabii ben çok bozuldum. Bina döndüm, arkılık gibi dönüyorum binanın içinde. Öyle hissettim kendimi. Kaybetmişim. Kapıdan vurdum, içeri girdim. Girer mi adama? Ulan benim dilenci olduğumu kim söyledi sana? Ben ziyarete müsait değilsen, başka müsait değilim, yarın gelsinler, o bugün gelsinler diyebilirdin. Sen nasıl bana 1000 lira vererek gönderiyorsun? Tabii millet araya girdi filan, ben tartıştım. Cezasını kestim neyse, o 1000 lira gönderen adam da büyük bir meblağ yazdı çeki. Artık detayına çok girmek istemiyorum.
Evet.
Gerekmez de sandığım kadar.
Yani orada tabii konuya ben de şahidim. Karşı taraf hatasını anlayınca, Hacı abi biz bu hatamızı nasıl telafi ederiz? Biz yanlış anlaşıldık, sizi de yanlış anladık dediler ve bize o gün tabii güzel de bir meblağ bağışta bulundular. Hacı abi sen söyle rakam dediler. Hacı abi dedi ki işte şu kadar. Tamam dedi Hacı abi. Kırmadı, bize bu destekte bulundu.
Oradan geldik.
Önemli günlerde, evet.
Ertesi günün başka bir yere gittik. Ben dedi Yavuz Selim'e bir kuruş para vermem. Ya kardeşim biz Yavuz Selim'in çocuklarını topluyoruz, top oynatıyoruz. Kötü alışkanlıklardan, uhuculuktan bilmem nereden bunları topluma kazandırmaya çalışıyoruz. İşte gelip senin camını kırmasınlar diye. Ama sen burada buranın nimetlerinden faydalanırken sen nasıl ben bir kuruş vermem diyorsun. O zaman tamam, yarın sabah gelirsen ben de çocuklara serbest karışmayacağım. Bakmayın bir tane cam sağlam bulacak mısın? Ondan sonra otur meydan dedim, görüşeceğiz senden. Ben çok sinirlendim, red çektim. Ya acaba yanlış anladım, ben yanlış anlamadım dedim kardeşim. Ya sen de oturuyorsunuz. Bunun nimetlerinden de faydalanıyorsunuz, yardım. Ne demek yani? İyi bir para aldı o zaman, biliyorsunuz.
Şimdi hatta acaba orada şunu söylediniz siz. Ya ben dışarıda ticaret yapıyorum, kazanıyorum, geliyorum bu mahalleye harcıyorum.
Evet.
Siz bu mahalleden kazanıyorsunuz. Bu mahallenin gençliğine sahip çıkmak istemiyorsunuz.
Aynen öyle.
Demiştiniz, evet.
Ben hep bir şeyler çalıştım, hep Yavuz Selim'le harcadım. Ya Yavuz Selim'in nimetlerini yedi, Yavuz Selim'e yardım etmiyorsunuz. Fazla uzatmayalım, çok uğraş verdik. Hep bir yönetimi topladım. Kimseden 1000 lira almayacaksınız. 10 kişi birer lira verse 10 bin lira yapar. Gitmeyin 10 kapıyı, al sen 10 bin lira, gitme toplama. Yani 10 bin liracı kimsenin kapısına gitmeyin. Bu kulübün bir ağırlığı var, bir yeri var. Ucuz para da almayın. Ama istediğiniz meblağ verirse alın. Yani bugünün şartlarını atıyorum mesela. Bir yere gittin. Hadi sana çıkar 1 milyon, 2 milyon, 5 milyon eyvallah. Ama ne demek sen gideceksin 50 lira verecek sana. Almayın kardeşim.
10 kişi 50 lira verse ne yapar? 1 milyon yapar. Ben 1 milyon için yönetimi kimsenin kapısına göndermem, kusura bakmasınlar. Cevdet Bey de bunu çok iyi biliyor. Zaten beni işin içine sokan, önder olan, götüren. Ne yapalım, kulüp bir bodrumda aldım getirdim Yavuz Selim Spor Kulübü'ne yapacağız. O zaman Yıldırım Belediyesi'ne arayayım. Cüneyt Kartay'ın sağ olsun var olsun. Çok büyük emekleri var. Cüneyt Karlı'nın çok büyük destekleri var. Hatta Yıldırım Belediyespor'da beraber kurduk. Oradan da ikinci başkanıydım. Bize çok destekler verdi. Al dedi bu yeri yap. Tamam da ben bu yeri aldığım zaman bütün Yavuz Selim birçoğu karşı çıktı. Muhtarı dahil. Ya burada top oynatacaksın, günahtır, bilmem nedir diye hepsi karşı çıktılar. Hatta bir gün toplandı geldiler. Bir yerde toplandık. Yapmayacaksın. Ya bu gençlik nereye gidecek kardeşim? Top oynamak her yerde var. Dünyada Arabistan'da kaldım ben. Orada da bizden çok bu topu oynuyorlar. Yani varası ben yapacağım dedim. Rastlaştık bayağı. Ve aldım yeri yaptım. Şunu yapacağız ya dedi, nasıl olacak? Dedim olacak. Binayı başlattım. Birinci kat yaptım. ikinci katım. Dedim kal. Hacı abi dedim mermer yapılacak. Mermer o tarihlerde tabii yapılacak. Yapıldı. Özel kalorifer kazanları kurdum. Kalorifer o zamanlar. Oğlumun kalorifer kazanları kurdum. Hem çamaşır yıkanma hem ısıtmasına. Hepsi canlı şahidi var biliyorlar.
Evet.
Ve aynı sene kulübü de şampiyon yaptım. Ve ertesi sene halı sahaya başladım. Halı sahasını yaptım. Büfesini yaptık.
Yaklaşık 15 dönüm yer parkı biz sosyal tesis haline çevirdik.
Sünnet şölenleri yaptık. Başlattık. Her sene 100 tane 150 tane çocuk sünnet ediyoruz. Hem de yataklı, yemekli, böyle sıradan bir şey değil. 10 seneden sonra tabii ben biraz şey yaptım. Gençlere getirdim. Alın biraz da siz götürün. Yerim verince adamlar sanki mafyadan devraldık. Çok açılışlarda konuştular biliyorum. Takdir etmediler. Bugün de aynı karşı çıkan insanların babaları karşı çıkıyordu. Şimdi bu kulübe dört elinden sarılan çocukları.
<laughs> Çocuklar evet.
<laughs> Geçen bir toplantı var söyledim. Dedim babası karşı çıkıyordu, şimdi dört elinden sarılmışız. Ne oldu? Şimdi biz bir kenarda kaldık, siz kulüp buralara getiren siz oldunuz. Ya bir ahd-i vefa diye bir şey var. Bir ahd-i vefa diye bir şey var. Allah inkarcılığı sevmez. Neden inkar ediyorsunuz bunları? Biz neler çektik Ankara'lara gitmek, gelmek, ne paralar harcadık. Ne futbolcular aldık. Bugün Zeki Çelik bizim kulüpten gitmedi. Benim zamanımda da daha 16 yaş, 15 yaş, 14, 16 yaş, 13-14 yaş grubundaydı.
12-14 yaşta oynuyordu.
Ben onlara giderdim, içeride anlatırdım. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Siz neden oynamıyorsunuz? Neden Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da oynamıyorsunuz? Sizin yaşınızda olsam ben Galatasaray'da oynamaya aday olurum. Sizde yürek daha büyük, sizde cesaret daha büyük, sizde hırs neden olmasın? Hep böyle dinlerler. Futbol bilmem ama bildiğim kadar tabii öğrendik biz de, orada boş durmuyoruz herhalde. Ondan sonra futbolun gideriz maçlara, Cevdet Bey bağırır, ben zannederim takıma hakaret oluyor. Biraz çok yani yaptığım işte muhakkak başarıyım. Ben çobanlık yaptığım zaman da benden iyi çoban olmayacak. Asla olmayacak, olmadı de. Olmadı de. Kalfalık yaptım, benden iyi kalfa olmayacak. En iyisi olacağım. Müteahhit oldum, en iyisi olacağım. Halen de inşaatlarına yapı denetim aldığı, teslim aldığı şeyi ben teslim almam, kendim giderim. Gel bakalım nasıl teslim aldım, bunları görmedin mi? Çünkü ben çekirdekten yetişmeyeyim. Ya herkesin almaz yok. Kızarlar, senin teslim alıyor kızarsın. Almayacaksın kardeşim. Ben sana para veririm bunun sağlam yapılması için. Ben hırkız değilim. Burada insan yaşayacak. İşimi o kadar severim. Ve o hayattan sonra işime, mesleğime aşık oldum. Hala da öyledir. Şimdi bir sürü işlerimiz var. Makine parkları, şunlar, bunlar, yol işleri. Ama inşaat başladım, ben oraya giderim. İnşaatı severim. İnşaata aşıkım, mesleğime aşıkım. Ve
Hacı abi, çocuklar bayrağı devraldı. Başarılı bir şekilde götürüyorlar ama
elhamdülillah, elhamdülillah.
Senin zaten nefesin, sesin, gölgen yetiyor onlara. Gene de onları takip etmekten vazgeçmiyorsun.
Tabii ki.
Yani emeklilik bana yok diyorsun. Ben mutlaka bu dünyadan göçene kadar gözüm bunların üstünde olacak.
Evet, zaten ben bir gün evden çıkmasam, yani bir gün evden çıkmasam ertesi güne kadar hastalık hariç, ben kendimi çok işe yaramaz bir adam hissederim, kötüyse ama çıkayım o günü gideyim bir yere, bir arkadaşım, bir Müslüman işini göreyim, o gün iş yapmış olurum.
Evet.
Eğer evden çıkmamış olsam o gün kendimi işe yaramaz bir adam hissederim. Çok kötü olurum, hastalanırım. Ha gideyim senin işini, onun işini, arkadaşın, eşin, dostun bir işini, bir hizmetini görürsem o bile bana yetiyor diyorum. Bugün en azından bir Müslümana yardım ettim. Ya, veya işe gittim, bir uğradım geldim. Bu beni teselli ediyor. Durmak olmuyor, yapamıyorum işte.
Hacı abi, tabii biz sabaha kadar konuşsak bitmez. Programımızın formatı özet program olduğu için sizden son olarak gençliğe, gençlere, gelecek nesle ne gibi bir tavsiyeleriniz olur?
Tabii ki.
Ne gibi bir Kendilerine nasıl bir seslenmek istersiniz?
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Gençler hayata nasıl bakmalı, ne yapmalı? Siz bir yaşayan duayansınız, tecrübe dolusunuz. Gençlere ne tavsiyeniz olur?
İyi bir yere parmak bastınız. Gerçekten çok içimde geçirdi. Bazen de gençlerle oturduğum zaman birini yakaladım mı? Ona bir şey vermek için anlatıyorum, anlatıyorum. Ama iyi bir noktaya el bastınız. Benim için çok önemli bir konu. Hep istiyorum bunu. Çünkü bizim zamanımızda bize yol gösteren yoktu. Yol gösteren yoktu. Ben Libya'da çalışıyordum. Bir firmadaydık. Grev yapmıştık. Ahmet Gökbayrak, hiç unutmuyorum. İşte geldi anlattı, işte biz de okula gittik, şuraya gittik, kalem bulamazdık efendim, şundan bundan böyle hep okuduk. Buralara geldik. Siz de bir gün çalışacaksınız, şirket sahibi olacaksınız, şöyle olacak, böyle olacak. Allah Allah, yeminle söylüyorum. Ya dedim, biz de şirket sahibi olabilir miyiz? Bak o zamana kadar kimsenin aklının ucundan geçmiyor. Göremiyorsun ki önünü.
Evet.
Ben okul okumadım ben. Okur yazarı babamdan öğrendim. Diplomaları hariçten aldım. Ha, matematikte de hodri meydan, herkese, üniversite mezunlarına diyorum, hodri meydan çıksınlar, matematikte de yarışabilirim. Benim kendi düzenimde, onların düzeninde değil, öyle de diyeyim. Şimdi ben bunu öneriyorum gençlere. Azim, işini sevmesi, azimli olması. Ben bu işimi yapacağım, en iyisini yapacağım. En iyisini yapacağım. En iyi ben olacağım. Azmin elinden bir şey kurtulmaz. Azimli olmaları, işlerini sevmeli, mesleğini sevmeli. Mesleğini severse kesinlikle başarı gelir. İki, kimin işi olursa olsun asla ve asla dürüstlükten taviz vermesinler. Kendi işiymiş gibi ona nasıl zarar vermem, nasıl en güzelini yapabilirim? Ben inşaatta Mimar Sinan'ı, tabii biz onun ayağının şeyi olamayız da, ben örnek almışım. Mimar Sinan, yılların Mimar Sinan'ı. Öyleyse bu işte Mimar Sinan adı kalmışsa, ben de bu işi yapıyorsam elimden geleni yapmam lazım. Benim projelerim bile farklı olması lazım. Kendime has olması lazım. Gelip beni aldığın binayı gördün.
Gördüm hocam.
Benzeri var mı?
Yok.
İlla değişik olacak.
Değişik <laughs>
kendime has. Evet. Kendime has. Onun için gençlere tavsiyem işlerinde dürüst olması, kimin işi olursa olsun ben hayatımı idame ettim. En iyisini, en doğrusunu yapmalılar.
Evet.
En iyisini, en doğrusunu yapmalılar. Azmi olmalılar.
Evet.
Azmi elden bırakmamalılar, tembel olmamalı. Onun için gayret edersen her şey, başarı burada.
Evet. Evet.
Başarı burada.
Sevgili Uludağ TV izleyicileri, bugün de Bursa'nın Enleri Programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz iş adamı Mehmet Sadık Sarsıcı. Mehmet Sadık Sarsıcı, Sarbey ve Hamitoğulları şirketlerinin kurucusu ve şu an onursal başkanı, gençliğe, gençlere, yeni nesile, çocukları şu an yönetiyor ama Hacı abi başında yine. Hacı abinin hayat hikayesi, Hacı abinin yaptıklarını biz 10 programa bile sığdıramayız. Özet geçtik ve kendisi bize onur, gurur ve şeref verdi. Programımıza katıldı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda bir başka konumuzda buluşmak dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.